Bak, o kadar işçinin ahını aldı.
Çaylar geldi.
Ne kötü kalplisin Ali ya.
Buyurun.
Adam canıyla uğraşıyor, senin söylediğin lafa bak.
Sağ ol kızım.
Ne yapayım? Bunlar aklımdan geçiyor işte.
Aklından bir kere de hayırlı bir şey geçsin be.
Buyurun.
Hayır, bizim işleri etkiler diye korkuyorum Hayri abi.
Vallahi etkileyebilir.
Zahmet oldu.
Afiyet olsun.
Ne diyorsun Salih?
Abi vallahi hiç anladığım şeyler değil ki.
Dur bakalım. Herhalde onlar da bir şeyler düşünüyorlardır.
Ama bu Ömer Tekiner fena tongaya basmış. Kadın üçkağıtçının Allah'ı.
Ay ben sıkıldım bundan ya. Öf, boş verin şu konuları artık. Kız, siz ne yaptınız çocuk odasını?
Her şey tamam. Göstereyim mi?
Aa, ne duruyoruz?
Gel.
Aman koş. Bir şeyden de geri kalma sen.
Aa.
Bence sen de git bak Ali. Çok güzel oldu. Merak etmiyor musun?
Eh ben de gidip bir göreyim o zaman.
Ee Muhalle Hanım, torun da geliyor artık.
Ya bir heyecanlıyım ki sorma.
Sema bizim ne zaman çocuğumuz olacak ya?
Ay sen bir sussana Ali ya.
Yani başını öyle bir belaya sokmuş ki çık çıkabilirsen işin içinden.
Yılmaz. Sen Elif'e söyledim demedin mi?
Söyledim abi.
E nasıl gitti tekrar bu adam orayı anlamadım. Kartların hileli olduğunu da söyledin değil mi?
Tabii söyledim. Asıl anlaması gerektiği de buydu zaten.
Yalnız her şey aynı gün oldu. Kız haber veremedi mi acaba?
Olabilir.
Hayır, bu işin ucu size dokunacak. Tam şirketi toparlamaya çalışıyorsunuz, adam açıldıkça açılıyor.
Ömer Tekiner borcunu ödeyemeyince Meral de bildik yolu kullanmış.
Ne oldu? Sonuç alabildi mi?
Aldı abi. Şirket hisseleriyle borç ödenmiş.
Şirket hisseleriyle mi? Tekstil hisselerinden mi bahsediyorsun?
Evet. Şu anda bu hisseler Meral'in elinde.
Bak şu işe şimdi.
Bu Ömer sahiden iş bilmiyor ya.
Bu çok kötü bir haber. Ailesinin haberi var mı acaba?
Yoksa bile yakında olacak. Böyle bir şey nasıl saklanır ki?
Üstelik uyardık.
Ne yapacağız şimdi abi? Bu kadın iyice işin içine girdi böylece.
Bizim Meral meydanı biraz boş buldu Yılmaz. Bunda benim de suçum var elbet. Ama bu böyle gitmez. Artık karşısına çıkmak gerekiyor. Onun anlayacağı şekilde. Analı, bu gece işe çıkıyoruz, hazır ol. Meral hanımefendiye bir ziyarette bulunacağız.
Ben hazırım abi.
Ben de sizinle geliyorum.
Yılmaz, bu senin işin değil.
Bu bizim işimiz.
Boşuna konuşmayalım abi. Geliyorum. Ayrıca bu benim de işim.
O kadınla sizi yalnız bırakacak değiliz ya.
Sen nereden çıktın ya?
Ne yani? Evde oturup haber mi bekleyeceğim?
Evet, aynen öyle. Senin karın bebek bekliyor. Onu yalnız bırakamazsın, olmaz.
Yılmaz ama...
Aması maması yok, olmaz. Ben sizinle geliyorum abi.
Aynalı, sen hep söylerdin bu herif çok inatçı diye.
Mutlaka demişimdir abi.
Ee, hadi herkes işinin başına. Akşam buluşuruz. Refik, sen kal. Biraz konuşalım seninle.
Peki abi.
Az önce kamyon gitti.
Çok hızlı oldu be Leyla.
Ya öyle oldu.
Otobüsün sabah sekizde değil mi?
Evet.
Seni uğurlamaya geldim.
Keşke gelmesen Ekrem ya. Daha kolay olurdu gitmek.
Yok öyle şey. Madem gidiyorsun, raconuna uyacaksın. Gelip seni uğurlayacağım.
Peki o zaman.
Sabah görüşürüz.
Görüşürüz.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.